Günaydın sevgili C E O Club üyeleri, katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. otuz Mart'ta ilkini başlattığınız online C E O Club toplan buluşmalarının beşincisindeyiz. Katılımınız için, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bugün önemli bir konuyu, bence çok önemli bir konuyu konuşacağız. Özellikle Peak Games'in bir nokta sekiz milyar dolarlık değere ulaşmasıyla yeni unicornlar çıkartmak üzerine, e, dünyada ilkini Türkiye'de unicorn çıkan ülkeler arasına girdi ama yenilerini çıkartacağız diye, e, düşünüyorum, umuyorum. Benim çok güçlü beklentim var. Bu konuyu konuşmak üzere çok değerli iki tane konuğumuz var. Bir tanesi Nevzat Aydın, Yemek Sepeti'nin kurucusu. E, ikinci, e, konuğumuz sevgili Hasan Aslanoba. Şimdi efendim başlarken, e, Meltem Hanım'a, e, devretmeden sevgili sponsorumuz, e, Vodafone Business'ın, e, e, yöneticisi Meltem Hanım'a bir iki sorum var. Çünkü biliyorsunuz ki, e, fiziki ortama, iş ortamında bir dönüş, kademeli dönüş başladı. E, şu, Meltem Hanım, şu anda, e, bu dönüşle birlikte şirketlerde ne gibi ihtiyaçlar ortaya çıkıyor? Bu konuda bize bir, bir miktar bilgi verseniz memnun oluruz.
Tabii, çok teşekkürler Talat Bey. Herkesi de sevgiyle selamlıyorum. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ee, öncelikle ülke olarak zor bir süreci başarıyla yönettiğimizi düşünüyorum ve bu dönemde de hep birlikte kurallara uyarak adaptasyonu kolaylaştıracağımıza inandığımı söylemek istiyorum. Bahsettiğiniz gibi Vodafone Business e, salgın sürecinde dijital çözümlerle müşterilerimizin yanında oldu, işletmelerin yanında oldu. Burada tabii ki öne çıkan çözümler oldu ama ben biraz ihtiyaçlara odaklı e, bahsetmek isterim.
Hı hı.
Yapılan araştırmalarda beş başlıkta ihtiyaçlar toplanıyor. Bunlardan ilki hızlı ticari yenilenme, yani iş modellerini yeniden oluşturma. İkincisi sağlık, güvenlik. Üçüncüsü hibrit çalışma modeli, çok duyuyoruz artık ismini bu hibrit çalışma modelinin. Dördüncüsü verimlilik, otomasyon ve beşincisi dijital uzmanlık. Sizin de vurguladığınız gibi artık pandemi çalışanların, müşterilerin sağlığını önümüzdeki dönemde işletmeler için de en öncelikli konu olması için zorluyor. Hepimizi bu konuda odaklıyor. Bu konuda tabii ki termal kamera gibi, filyasyon çözümleri gibi sosyal mesafeyi korumaya sağlayan çözümlere odaklanılıyor. Ama bunun yanı sıra dijital pazarlama da çok önemli bir konu oldu. Çünkü yeni müşteri bulma ihtiyacı var artık e, işletmelerin. Dolayısıyla e, uzaktan çalışmanın sağladığı faydalar sayesinde hibrit modele geçişle beraber aslında birçok şey de hayatımızda kalmaya devam edecek diyebilirim. Biz de as-, bu ihtiya-, bu beş temel ihtiyacın en etkili şekilde kapsayan dijitalleşme çözümleriyle proaktif bir şekilde müşterilerimizle buluşuyoruz.
E, ben teşekkür ediyorum. E, Meltem, sevgili, e, sponsorumuz, e, Vodafone, e, Türkiye, Vodafone Business'ın, e, yöneticisi Meltem Hanım'ı, e, paneli yönetmek üzere ben sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun Meltem Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca tüm ekibe de çok teşekkür ediyorum. Hem Ekonomist hem Capital Dergisi hem de Talat Bey'e bu süreçte online olarak bizi buluşturdular ve birçok kişiye ulaşmamızı sağladılar. Hem Hasan Bey'e hem Nevzat Bey'e tekrar hoş geldiniz diyorum. Türkiye genç nüfusuyla dikkat çeken büyük potansiyelli bir ülke ve bu genç nüfustan hem girişim ekosistemine hem de ülke ekonomisine fayda sağlayacak, değer katacak fikirler çıkıyor. Bu fikirlerin bir kısmı yatırımcı bulamadığı için hayata geçemiyor. Bu noktada Türkiye hem yerli hem yabancı yatırımlar için büyük fırsatlar barındırıyor diye düşünüyorum. Hasan Bey, dilerseniz sizden başlayalım. Eskiden e, melek yatırımcılık ekosisteminde sizi lider yatırımcı olarak görüyorduk. Ancak son yıllarda ayağınızı gazdan çekmiş gibisiniz. Bu değişikliğin sebebi nedir? İçinize sinen fikir mi çıkmıyor, girişim fırsatı mı oluşmuyor, yoksa rakipleriniz mi çoğaldı?
Öncelikle herkese merhaba. Bu güzel online organizasyonu düzenlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Şimdi e, o ilk başladığım yıllarda, yani benim aslında damgamı vurduğum o iki bin on üç, on dört ve on beş yıllarına baktığımız zaman e, biraz e, normalin üzerinde bir yatırım yaptığımı söyleyebilirim. Yani sadece iki bin on üçte neredeyse toplamda yapılan yatırımların yarısını tek başıma yapmışım. O yüzden çıta çok yüksek ve bugün e, biraz normale döndüğü zaman, e, yani son üç senedeki yatırımlarıma baktığım zaman biraz daha normale döndüğü zaman sanki piyasadan çekilmişim gibi bir izlenim yaratıyor. Aslında e, yavaşladığım doğru fakat kesinlikle durmadım. E, son üç sene e, yatırım ortalamam yedi milyon dolar civarında. Her sene ortalamada yedi milyon dolar yatırım yaptım. Mesela son on iki aya baktığımız zaman altı milyon dolar. Onun öncesindeki on iki aya baktığımız zaman dokuz ve onun öncesi yine altı milyon dolar. Yani ortalama son üç sene yedi milyon dolar olarak gerçekleşmiş. iki bin on üç, on dört ve on beşte ise gerçekten aşırı bir durum vardı. iki bin on üç otuz üç milyon dolar, iki bin on dört on milyon dolar ve iki bin on beşte de yirmi iki milyon dolarla hakikaten o üç sene damgamı vurduğumu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi aynı şekilde devam etmem tabii ki mümkün olamazdı. Sınırsız bir kaynağım yok. Burada biraz şöyle de bir durum var. Ben söylediğiniz bir şey doğru. Artık lider yatırımcılık yapmıyorum. Yani iki bin on üçte başladığım zaman ben lider yatırımcı oluyordum. Başka yatırımcılar varsa onlar benim yanımda yer alıyordu. Şimdi ise daha çok takip eden ve daha düşük rakamlarla çok sayıda startup'a yatırım yapan bir pozisyondayım. Bu arada yatırımlarda takip eden dediğimiz follow on, yani var olan yatırıma ek olarak yapılan yatırımlar oluyor. Bunlar da aslında çok ses getirmiyor fakat yatırım miktarını arttırıyor. Onun dışında E, fonlara taahhütlerim var. Çok sayıda fona taahhüdüm var ve bu fonlar e, sermaye çağrısında bulundukları zaman e, tekrar e, o çağrıya uyup e, ilave yatırımlar e, yapıyoruz. Biraz da e, e, daha böyle e, e, yurt dışına yöneldiğimi söyleyebilirim. E, orada çünkü e, tüm dünyada, globalde e, çok sayıda e, fırsatlar ortaya çıkıyor ve e, son yıllarda erişimim de çok arttı ve e, çok iyi e, startup projelerine davet ediliyorum ve seçme şansım çok fazla oluyor. O yüzden yani globaldeki fırsatlardan da daha fazla istifade etmeye başladım. Ama devam ediyorum. Mesela Türkiye'de de çok önemli bir e, yatırım yaptım istisnai olarak. Yani büyük çaplı yatırım yapmadığımı söyledim ama mesela son bir senede bu elektrikli scooter kiralama işi olan e, Martı'ya to- toplamda e, arka arkaya yatırımlar yapar iki milyon dolara ulaştı. E, Nevzat'la da zaten e, orada beraberiz. E, onun da yatırımlarından bir tanesi. Yani pek çok yerde beraberiz ama orada da varız. E, yani durmuyorum, devam ediyor.
Bunu bilmiyorduk. İlginç bir tesadüf olmuş Hasan Bey.
Evet, e, devam ediyor ve şey e, çok e, pozitifim.
Bunu bilmiyorduk, evet.
Yani mesela Martı'nın beş sene içerisinde bir unicorn olacağına çok inanıyorum. Muazzam bir şey ve bu Covid on dokuzdan e, aslında ilk etapta olumsuz ama son haftalarda da son derece olumlu etkilenmeye başladı. Çünkü e, toplu taşımacılığın yerine tercih edilebiliyor sağlık nedenleriyle. O yüzden aslında hiç durmadım. Aynen devam ediyorum. Sadece rakamlar biraz daha normalize oldu.
Nevzat Bey, pandemi döneminde birçok şey, kural yeniden yazılıyor. Ee, siz hem bir girişimci, hem bir yatırımcı, hem de bir yönetici olarak bu dönemden neler öğrendik, ne dersler aldık, neler düşünüyorsunuz?
E, dijitalleşmeyle birlikte üretim e, biçimlerinin ve çalışma tarzları zaten giderek dünyada değişiyordu. Ve e, pandemi dönemiyle birlikte de bu adaptasyon sürecinin çok daha hızlanması ve dünyanın dijitalleşmeye daha fazla uyum sağlaması kaçınılmaz görünüyor şu anda. Buna yeni normal diyelim. İşte yeni normal dediğimiz kavramın aslında en basit haliyle insanoğlunun yakın gelecekte zaten dönüşmekte olduğu ve yaşayacağı hayatın hızlandırılmış hali olduğunu söyleyebiliriz. Yani örneğin internet ve sosyal medyanın kullanımı zaten sürekli artmaktaydı. Bu dönemde ise internet kullanımı tavan yapmış durumda. E, zaten içinde bulunduğumuz süreçte alışveriş alışkanlıkları dijitalleşerek e-ticarete yöneliyordu. E-ticaret zaten bir süredir hayatımızda oldukça etkin e, kullanmaya başladığımız bir araçtı. E, salgın sürecinde bu durum daha da hızlandı ve bugüne kadar e-ticareti kullanmayanlar da artık online alışveriş yapmaya başladılar.
İşte bununla birlikte teknolojinin kullanım hızı da e, her yaş aralığında artmış durumda. Dolayısıyla gelecekte de bu yaş kullanımlarına baktığımızda e-ticaretin kullanma oranlarının artarak devam etmesini bekliyoruz. Başka bir kavram nakitsiz e, dünyaya geçiş hızlanıyor ve kredi kartı kullanımı bu dönemde ciddi anlamda artıyor. E, bu dönemde kovid on dokuz sonrası e, tüketici davranışlarının nasıl değişeceğini kimsenin bilememesi sebebiyle de müşteri odaklılık artık daha da önem kazanmış durumda. Yani yapılacak araştırmalar ve data analizleri ile müşteri davranışlarının, tüketim alışkanlıklarının yakından takip edilmesi şirketlerin ajandasının önemli bir konusu e, olmak zorunda hale geliyor. E, tüketiciler de şirketleri bu demin bahsettiğim yeni normal üzerinden değerlendirmeye başlıyorlar. Zaten birçok, pek çok sosyal sorunun çözümü için şirketler, markalar ve yöneticiler sorumlu kılınmaya başlanmıştı tüketici tarafından. Çünkü pek çok ülkede insanlar politikacıların toplumsal sorunlara çözüm bulamadığı düşüncesiyle bu sorunların çözümünde artık şirketlerin ve şirket yöneticilerine güven, şirket yöneticilerinin aldıkları kararlara güvenmeye başlıyorlar. İşte şirketlere ve yöneticilere yüklenen bu sorumluluk da artık yeni normal haline geliyor. E, yaşanan bu zorlu süreçte de insanlar e, elini, yani tüketici tarafı daha doğrusu, elini taşın altına koyanla koymayan arasındaki farkı daha net değerlendirmeye başlıyorlar. Ve hem övgülerini hem yergilerini daha yüksek sesle söylüyorlar. Yani asıl fark aslında bu sürecin atlatılmasından sonra görülecek. Çünkü korona sonrası dönemde tüketiciler sorumlu şirketleri ödüllendirecekler, sorumluluk almayanları ise terk edecekler. Yöneticilerin de şu dönemde bence kar zarar hesabı yapmak yerine topluma nasıl ve hangi konuda fayda sağlayabilirim diye düşünmesi ve bu doğrultuda liderlik etmesi çok daha önemli bir durum haline geliyor. Her şeyden önemlisi de yeni normalde artık şirketlerin e, büyümek ve para kazanmak dışında topluma ve insana fayda konusunda çok daha fazla çaba sarf etmesi lazım.
Siz tabii bu konuyu çok yakından takip eden hem bir yatırımcı hem de yöneticisiniz aynı zamanda Nevzat Bey. Çünkü yaptığınız Yemek Sepeti yatırımı pazarda bir ilkti. Sonra Banabi ile aslında rakibi olan bir alana girdiniz. Bunların arasındaki hem farklar ne oldu, hem iki yatırımdaki hedefleriniz neler?
Yani unicorn deyince aslında e, iki bin beş iki bin on beş yılı tabii bizim satışımız. Yani üzerinden beş sene geçmiş ve işte orada altı yüz elli civarı bir, e, altı yüz elli milyon dolar civarı bir rakam değerleme söz konusu. Tabii bu beş sene içerisinde Yemek Sepeti de altı yedi kat büyüdü. Yani evet, unicorn'un tanımı anlamında Yemek Sepeti bir unicorn değil ama şirket değerlemesi anlamında aslında unicornluk mertebesini geçeli bayağı oldu. Ee, bu tabii yani benim hikayeye baktığımızda ben henüz internetin Türkiye'de evlere tam olarak girmediği bir dönemde e, Türkiye'ye ait buradaki insanların benimseyebileceği bir model oluşturmak istiyordum. Yani Yemek Sepeti hikayesi bu şekilde ortaya çıktı.
Hı hı.
Ve o zaman için e, çok uzak görünse de aslında teknoloji çağının getirilerinden birinin olacağı açıktı Yemek Sepeti modelinin. Yemek Sepeti hem kullanıcılar için hem restoranlar için çok yepyeni bir modeldi ve zamanın ötesindeydi. E, aslında o dönem e, biz Yemek Sepeti'ni kurarken dijitalleşen dünyanın e, evrilmekte olduğu noktayı öngörmüşüz ve bizi bekleyen başarıya odaklanmışız diyebilirim. Bana bir çok daha farklı, bana bir e, sizin de belirttiğiniz gibi rakibin olduğu bir sektöre giriş ve bizim için çok yeni bir alan olmasına rağmen yıllar içinde edindiğimiz e-ticaret deneyimini, kullanıcı ilişkileri yönetimini ekibimizle beraber kısa sürede başarıyı yakalamak için kullandık. Ama bunda bizi yirmi yıldır izleyen kullanıcı kitlesinin, kitlemizin etkisi çok büyük.
Hı hı.
E, Yemek Sepeti olarak bizim için en önemli nokta her zaman kullanıcı deneyimi. Kullanıcılarımızın bizden beklentisi en temel ihtiyaçları olan e, yiyecek siparişini en hızlı, en doğru ve onlara en uygun şekilde ulaştırmak gerekiyor. Biz de tüm yapılanmamızı ve planlamamızı bu farkındalıkla e, yapmaktayız. E, günümüzde artık kullanıcılar her şeye her an ulaşabiliyorlar. Kendi fiyat araştırmalarını yapıyorlar. Diğer kullanıcılar ile kurabildikleri etkileşim sayesinde verdikleri paranın, ücretin karşılığını tam olarak alacağından emin oldukları zaman alışveriş yapıyorlar. Bu yüzden de artık gerçekten tam anlamıyla kullanıcı deneyimi merkezli çalışmak durumundayız. Diğer yandan da biliyoruz ki günümüzdeki en önemli şey aslında veri. Genç tüketici kitlesinin verisini almak ise oldukça zor ve daha da zor hale geliyor. Zaten güvenmediği şirketlere de kullanıcı verisini vermeyi hiç ama hiç istemiyor. E, e, tüm bunların yanı sıra e-ticarette bir de müşterinin marka algısı da dönüşüm geçirmekte olduğu için sosyal bir marka olarak ön plana çıkmak bence bizim sektörümüzün en önemli önceliklerinden birisi. Kullanıcının e, dijital kanallar aracılığıyla e, birebir marka ile etkileşime geçebildiği bir noktadayız şu anda.
E, başarısızlıklar da var Hasan Bey. Sizin deneyiminizde de vardır mutlaka. Bu başarısızlıklardan ne dersler alabiliriz sizce? Başarısız örneklerden öğrenmemiz gereken neler vardır?
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Gayet güzel bir soru bu. Ee, sadece başarılı örnekleri değil, başarısız örnekleri de ele almak, e, nedenlerini incelemek gerekiyor. Burada ben tabii iki bin on üçten bu yana o kadar çok e, yatırım yaptım ve o kadar çok tecrübe kazandım ki bunun tabii temelinde aslında başarısızlıklar yatıyor. Yani başarısızlık olmadan tecrübe kazanmak e, pek mümkün değil.
Ben şu firma, bu firma gibi tabii ki detaylara giremem. Şunlar da başarısızlık falan gibi. Biz daha çok tabii girişimcilere başarısız olarak değil, tecrübelenmiş olarak bakıyoruz. Çünkü ben de bazı girişimlerimde son derece başarısız oldum. O yüzden bunun oyunun bir parçası, doğal bir parçası olarak görmek gerekiyor. Kendim yani yatırımcı olarak neler öğrendiğime gelirsem, ilk yıllarda özellikle yani neden başarısızlık gerçekleşti? Fikirlerden çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Yani fikirlerden çok etkilenmemek lazım. Özellikle ilk dönemlerinde asıl önemli olan kurucu ekiptir. Çok iyi bir kurucu ekibin bir araya gelmesi lazım. Çok akıllı, tutkulu, enerjik, tercihen e, tecrübeli ekiplerin bir araya gelmesi gerekiyor. E, onun dışında e, bazen çok hızlı hareket ettiğimi düşünüyorum. Yani biraz daha inceleyip ondan sonra yatırım yapmam gerektiğini düşünüyorum. Bazı startuplarda e, aşamalı, yani önce küçük başlayıp sonra giderek artan şekilde yatırım yapmam e, gerektiğini e, düşünürüm hep. Bazılarında ürün pazar uyumu gerçekleşmemiş olmasına rağmen e, yine de e, büyük miktarlı yatırımlar yaptım. Bunun gibi şeyler. Fakat kimsenin e, e, aslında fark etmediği başka çok önemli bir şey var. Bizde başarısızlık dendiği zaman batan işler akla geliyor. Halbuki bir de kaçan işler var. Yani kaçan fırsatlar var.
Çok doğru.
Buna e, fear of missing out diyorlar, FOMO diyorlar.
<laughs>
Yani fırsat kaçırma korkusu. Bu çok geçerli çünkü e, batan işlerden belki çok daha fazlası e, kaçırdığım fırsatlarla alakalı. O yüzden bunu da aslında başarısız olarak, yani o projeyi iyi anlamamış olmak, iyi incelememiş olmak ve o fırsatı kaçırmış olmak da e, önemli e, bir konu.
Bu olağanüstü dönemde siz şirketlerde daha çevik ve genel durumda bir girişimcilik alanında hangi alanlarda fırsatlar görüyorsunuz ve bu pazar büyüyüp, büyüyüp hızlanır mı Nevzat Bey sizce?
Yani önümüzdeki ekonomik gelişmeler e, şirketlerin belirli önlemler almasını kaçınılmaz kılıyor. E, bu durumda yepyeni girişimcilerin, yepyeni girişimci tarzlarının ortaya çıkmasına ve ekonomi ve iş modellerinin değişmesini getiriyor. E, benim inandığım dünyada hali hazırda bir gig ekonomi kavramı var. Gig ekonomi, insanlar artık daha bağımsız, e, emek ve hizmetlerini daha bireysel şekilde sunmak istiyorlar. Mesela Uber. Yani, e, Uber bize bunu net bir şekilde gösteriyor. E, öte yandan uzun sayılabilecek bir süredir dünyada ve ülkemizde insanlar uzmanlıklarını dijital platformlardan sunarak gelir modelleri oluşturuyorlar. Örneğin siz tesisat tamirciliği alanında uzmansanız bu hizmetinizi dijital platformlardan sunabiliyorsunuz. Ve bu durum da giderek daha sofistike hale gelmeye başladı. Artık daha teknik uzmanlıklar platformlar üzerinden proje bazlı veya saat bazlı ücretler ile bulunabiliyor. Yazılımcıysanız bir yazılım şirketinde çalışmak yerine firmaların ihtiyaçları doğrultusunda proje bazlı olarak çalışabiliyorsunuz. Ve belirlenen takvim içerisinde saatlik ücretlerle e, bu işinizi yapabiliyorsunuz. Yani insanlar daha giderek daha fazla bu tür e, emek ve hizmetleri kiralama yoluna gidiyorlar. Böylece hiçbir yere bağlı kalmadan evinde, ofisinde, hatta kafede çalışarak hizmet verebiliyorlar.
Ekosistemi en yakından tanıyan isimler olarak önümüzdeki birkaç yılda Türkiye'den kaç unicorn daha çıkar?
Türkiye'de tabii ki unicornlar olmaya devam edecek. Yani bunların bizi aslında o kadar da heyecanlandırmaması gerekiyor. Çünkü dünyada da dediğim gibi muazzam sayıda artıyor unicornların sayısı. Şu anda her iki günde bir unicorn çıkıyor. Bizim yapmamız gereken bir şey var yalnız. Türkiye'de hala e, ekonomik kaynaklar eski ekonomi karar vericilerinin e, elinde ve eski ekonomi karar vericileri hala eski ezberleriyle hareket ediyorlar ve e, bu alandaki e, faaliyet gösteren startupların nasıl farklı tür bir şirket yapmıyorlar. Yani startuplar aslında baş olamayacağı için ortaya çıkmış olan yeni bir şirket türü. Yani doğada yeni bir canlı türü gibi. E, ve e, de, geleneksel şirketlerden çok farklı dinamikleri var ve mutlaka bu startup şirketlere yatırım yapmaları lazım.
E, efendim ben e, her iki katılımcıya, konuşmacıya çok teşekkür ederim. E, sevgili Nevzat Aydın ve sevgili Hasan Aslanoba bize çok değerli bilgiler, görüşlerini paylaştılar. E, kendilerine müteşekkirim. E, Meltem Hanım, e, Vodafone Business olarak bu e, toplantının gerçekleşmesinde ana sponsor olarak katkıda bulunduğunuz size de çok teşekkür ediyorum.